Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, 700 bine yakın kamu işçisinin beklediği zam teklifini Türk İş ve Hak İş'e iletti. Brüt maaşı 3577 ila 3750 lira olanlara 100, 3750 ila 4000 lira olanlara 60 lira seyyanen zam teklif edildi. Üzerine 6'şar aylık dilimler halinde zam da eklenecek. 2021 için %9 artı 5 ve ikinci yarıda gerçekleşecek enflasyon farkının ilave edilmesi önerilirken 2022 teklifi henüz iletilmedi. Bu rakamların kabul edilemez olduğunu ifade eden işçi konfederasyonları teklifin revize edilmesini istedi.
Sayın Bakanımız ikinci kezdir bizimle toplantı yapmıştır. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey'in söylediği gibi bizim teklifimiz de bakanlığın bugün başlangıç diyeceğimiz, başlangıç olmasını umduğumuz teklifiyle aramızda önemli bir fark vardır. Ama biz bunu müzakerenin başlangıcı olarak almak istiyoruz. Sayın Bakanımızın söylediklerinden öyle anladık. Öyle de değerlendiriyoruz. İnşallah biz bu müzakere sürecinin, bütün Türkiye'nin beklediği bu müzakere sürecinin Türk İş'le beraber bu ortaklıkta, bu birlikteliğin önemli yararlar getireceğini umuyoruz. Bugün en düşük ücretli olarak belirtilen 3677 liraya denk gelen ücretin çok düşük olduğunu söylemek lazım. Arada ciddi bir fark vardır. Teşekkür ediyoruz.